Rekabet zorlu olacak gibi. Ama korkmak yok Shristi. Korkacak bir şey yok. Bu seçmeyi kazanacağım çünkü en iyisi benim. Ee, şey, seçmeler için geldim.
Doldurun.
Sağ olun.
Selam Samira. Tebrikler. Sen seçildin.
Ah, seçildim mi? Nasıl? Daha seçmelere girmedim.
Rohan senin sevgilin. Ve Rohan Luthra kardeşlerin iyi bir dostu sayılır. Ayrıca Samir Luthra da benim arkadaşım.
Ah, buna inanamıyorum. Teşekkür ederim.
Parti zamanı.
Evet.
Bu ne? Aa, affedersiniz, burada neler dönüyor? Biz daha seçmelere bile katılmadık ama o hemen seçildi.
Hiç adil değil.
Hiç Haksızlık, Olmaz böyle.
Haksızlık yapıyorsunuz.
Bu kabul
Sessiz olun, sessiz olun.
Bu hiç adil değil. Torpil yapıyorsunuz.
Sakin olun. Kızlar, o adam Samir'in arkadaşı. Ama bu seçmeleri hiçbir şekilde etkilemiyor. Anlamaya çalışın bizi.
Affedersiniz. Patron kim? Görüşmek istiyorum.
Hayır, şu anda mümkün değil.
Konuşmak istiyorum.
Mümkün değil diyorum. Kızlar sakin olun. Biraz sakinleşin. Şu anda onunla görüşemezsiniz.
Ha, Karan. Aa, galiba bu fotoğraf Nasik'te izlediğim o maçtan. Karan dinle beni. Her vuruşunda, aldığın her bir sayıda ayağa kalkıp tezahürat yapıyordum. Çok heyecanlıydı. Bir numaralı hayranın olduğuma göre reklamda seninle birlikte oynamak da benim hakkım, öyle değil mi? Hı? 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 E, affedersin. Baksana, yine sen. Sevgili Karan.
Niçin geldiniz?
Abi, Samir Luthra hangisi söyler misin?
Şu siyah ceketli adam.
Tamam o zaman. Hazır mı? Her şey vaktinde bitmeli, tamam mı? Daha fazla erteleyemem. Hiçbir şey eksik olmasın, tamam mı? Tamam.
Hazırım.
Görüşürüz. Hazır mı? Niçin?
Tabii ki seçmeler için. Aslında seçmelere katılmama hiç gerek yok. Sence de çok akıllı ve güzel değil miyim? Biliyor musun? Seçmeler için en iyi aday da benim, değil mi?
Üzgünüm ama bu rol sana göre değil.
Ha?
Harry, sahne arkası için seçmeler ofisimde olacak. Acele et.
Hey! Bana göre olmadığını nereden biliyorsun? Ha? Kamera performansımı gördün mü ki? Beni hiç kamerada gördün mü? Çok fotojenik biriyimdir.
Bakın Bay Samir Luthra, lütfen reklam için beni seçin. En iyi aday benim, gerçekten.
Duvara bak.
Hı?
Şunu görüyor musun? Bizim seçeceğimiz model bundan daha kısa olmalı. bir altmış sekiz civarını arıyoruz. Ama sen bundan uzunsun.
Affedersin. Ne yapayım yani? Boyumu kısaltmak için bacağımı mı keseyim? Boyum uygun olsa bile yine beni seçmezdiniz. Buna adım kadar eminim ben. Sebebi bencil olmanız, ön yargılısınız, torpil yapıyorsunuz.
Ne?
Hiçbir seçme yapmadan en iyi arkadaşın Rohan'ın kız arkadaşını seçsin ya, onu diyorum işte. Burada neler döndüğünü anlamıyorum. Sözde seçmeler var. Dışarıdaki tüm modellerin zamanını boş harcıyorsunuz.
Biraz sakin ol. O kız başrolde değil ki. O yan rol için. Reklam için başrolü hala seçmedik.
Hayır, yalan söyleme. Bana yalan söylüyorsun ve yalancıları sevmem. Özellikle benden kısa olanlardan nefret ediyorum.
Affedersin, yalancı değilim. Ve senden kısa da değilim tabii ki.
Gel. İşte. Gördün mü? Senden daha uzunum. Baksana. Benden kısa olduğun ve yalancı olduğun kanıtlandı.
Ama kısa olmam yalancı olduğum anlamına gelmez.
Benim doğruyu söylediğimi biliyorsun. Senden uzunum demiştim. Sen bana inanmadın. İşte kanıtı. Yani benden kısasın. Şimdi de sana yalancı diyorsam yalancısın demektir. Bu reklam için en iyi model benim dediğimde de lütfen bana inan ve beni bir düşün. Lütfen. Biliyor musun? Senin gibi yalancılar hep inatçıdır. Her zaman insanları üzüyorsunuz. Şimdi bu reklam için bana yalvarsanız da lütfen gel deseniz de kabul etmeyeceğim. Şimdi bana engel olmaya kalksan da bir dakika daha burada kalmayacağım. Dinle. Bak, çok iyi bir modeli reddediyorsun. Bunu hiç unutmam. Şimdi buradan çıkıp gideceğim, tamam mı? Sakın ha! Beni durdurma. Gidiyorum. <sighs> Ne yapsam da beni durdurmadı. Bencil adam. Evet. Benden kısa olduğun kanıtlandı. Değil mi Bay Kısa? Egon zarar gördü mü? Erkek egonu diyorum. Ablama ne diyeceğim? Birkaç santim yüzünden modelliği kaybettim. Hı. Preeta abla. Nereye gidiyorum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.